Hepinize selamlar dostlar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 500 bin liralık kasamızla Gates of Olympus 1000 dedemize geldik. Şöyle 50'den start verelim. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar, bu gece tam olarak saat 1-1.30 gibi canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınımızda her zaman gibi nakit dağıtımlar yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Buradan bunun bilgisini de vermiş olayım. Kum saati geldi, çarpan. Çarpan at kanka. 2 çok kötü, hadi. Ya canını yediğim at işte be dedem. Adam akıllı yüksek 50, 100, 250, 500 bin. Bunlar lazım bize ya. Vallahi bak. İstiyorum. Uzun süredir de oynamıyordum seni. Adam akıllı düzgün yüksek ödemeler bizi tatmin eder. En az kasayı 3 katı yapmak istiyorum açıkçası. Umarım ki bunu başarabilirim. İyi çarpan. Tamam. 10 çarpan 11 spin yeterli. Sadece sürmesi lazım artık. Sürdüğü yere 2 çarpan atsa da olur. Okeyim ben. Problem değil. Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit, bilginiz olsun. Kaldı 8 hadi be. Abi çarpan atıyorsun, <laughs> çöplere atıyorsun da sürmüyorsun kanka. Hadi biraz kendine gel dedem. Hareketini yap. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah. At artık be, ananı yiyeyim. Atar mısın? Heh. Tamam bak, bunları yapacağım bana. Kupa bile gelebilir ha. Olsun. Gittin baş edemedin, kaldın geçinemedik, beni sevmeyi hiç denemedin. Yalan değil, lanet olsun kalbimle bir türlü geçinemedin. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Yalan değil. Abi blok 3 müsün diyen var. Allah be. Asker abi. Böyle olmaz. 60. Gel üstüne geleceğim. Full plana taktiğe sadık kalacağım. Gelebildiğim kadar üstüne gideceğim. Paramı da alacağım. Alacağım dediysek alacağız aga. Kaça bak. Bir gelmiyor aga. Bir müdahale koydum. Kaldı 11 spin. Artık çarpan atması lazım. Çok boş geçti. Yapma dede. El kalkıyor ama el çöplere kalkıyor. 3 ne? Yüksek at bari. Sürüş de yok. Var ya öyle bir bozacağım ki sizi. Vallahi bak. Öyle bir bozacağım ki seni dede. Hiç problem yok. Tamam. 10 çarpan kırmızı. Devam et. Mavi de indi. Sarı da yeşil de iner ha. Ananı yiyeyim. Tekte bırakma işte. Bırakma şunları tekte. 5 spin kaldı. Adam akıllı sürüş keyfi yaşayalım ya. Aynı zamanda kırmızımızı da yandan açalım. Sese bak. Dikkat et sese. Oh.
Bu aşk böyle bitemez mor. Evet çok güzel, 5000 katı devam et. Bozma, sarı da insin. Sarı da kupada ananı yiyeyim var ya, onlar da gelse çok iyi olacak ama olsun. Zarar yazmadı bak, aferin. Son anda kâra geçirdi. Az da olsa. Versen de vermesen de seviyorum deyip hep gitsen de son bir kez olsa da özledim de. <laughs> Gel. Allah! İşte bu, böyle başla canımı ye. Bak Allah, yemin ederim Max Win. Yemin ederim Max Win geliyor galiba. 20-25 arka arkaya. Max geliyor. Max geliyor. Lütfen dede. Max yap. Allah be. Vallahi yapabilir, ben size bir şey söyleyeyim mi? 500 bin. Her şeyi bekliyorum şu an. İlk elden böyle başlayınca yapabiliyor. Aa, hadi. Ya ananı yiyeyim. İyi güzel de 12 spin kaldı. Hadi lan. Vallahi buradan beklediğim max. Uzun süredir alamıyorum. Belki yapar. Belki yapar. O kum saati. Kum saati gel. Kum saati ananı yiyeyim ya. 50 çarpan var, 11 spin. Max istiyorum max. 15.000x yapıyor max win'i. Hadi bebeğim. Güzel sürüş. Bav diye bir inse ya kırmızı çarpan. Ne olduğu hiç önemli değil. Kırmızı olsun da bizim <laughs> olsun, ananı yiyeyim. 54'te buradan 9 spin. Bozmak yok. Çarpan çok iyi be. Haydi dede. Oralarda var mı yüksek çarpan da? Vallahi kırmızı çarpan bekledim açıkçası burada ama atacak gibi göstermiyordu, bakalım. Yapabilir. Bunun sağı solu da belli olmaz anasını satayım. Hadi dedem. İyi sürüş. At yüksek çarpan. Ananı. Şu kırmızıyı göremedik ya. İyi başladık. İyi çarpan var. Kârı da iyi aldık ama var ya max bekledim buradan. Sürüşe bak. Kum saati çarpan. Hadi. At artık. Atmadı ya la. Yemin ederim max bekledim. Ben bir daha 70 alacağım. Yapabilir. Kârdayız. Güzel kârdayız. Sıkıntı yok. Üstüne gideceğiz. Ah, öyle başlangıca bir koysaydı 500 bini. Ki yine iyi ekranlar yapıyor. Dur bakalım. İyi çarpan var mı peki? Orası önemli. At lan, 5000 katı var. Dede ananı yiyeyim senin. Vallahi yapma be. Uf. Az önce çok iyi başlamıştık da. Ben ne yalan söyleyeyim, oradan max alacağımızı bir an düşündüm. Atacak diye düşündüm yani. Hayaller hayatlar işte. Hevesimizi kursağımızda bıraktı lanet. <laughs> Vallahi millete olsa bav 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 arka arkaya iner. Bizde böyle abi. Bizde böyle olmuyor. Olmadı, yapamadım sensiz geçen yıllara.
Kaldı 4 spin. Adam akıllı sürse bari de zarar yazmasa burayı. Hadi be. Son. Zarar aga. Azar azar, zarar bize ne yazar? Böyle geldik öyle gitmez o kadar. 90'dan aldım, ah bir soksam diyorum dede sana, olur mu? Alabilir misin ki? <laughs> O da bir meçhul. Biraz zor. Yanlış anlamazsan. Biraz sıkıntı benim. Tamam, 6 iyi. 14 spin. Hadi bakalım. Bebeğim. Yüksekten çarpan lazım. İyi sürüş. Sarı inebilir. Abi yapma be. Bozma bizi, bozma. Yine iyi sürüş de. Yüzük, evet, çarpan hadi. Attı. Daha yüksek yok mu? 9 total. Kum saati. Şimdi yüksek çarpanı koy, kırmızı da geliyor. Lütfen be. 6700 katı var. Sarı da yine. Allah, o da inseydi çok iyiydi de iyi iyi, kötü değil burası. 69 spin. Yani 69. <laughs> Gel. Kaldı 6. Abi bir şeyler yapmamız lazım sanki dede. Bak iyisin de çarpan. Çok iyi sürüş be. Taç bile gelebilir belki de zor. Taç. Taç. Taç gelmedi de çarpan ataydım bari. Olmadı, yakışmadı vallahi. Buraya zarar yazma da. At şimdi. Bebeğim atar mısın? Zarar yazma en azından. Kâra geçir ufak da olsa. İyi sürüş de kırmızı da geldi. Çarpan halen yok. O da gelmedi. Tekte kaldı. Uzat çarpan at be. Of at artık. Heh, tamam güzel. Tamam güzel. Skater. Var ya çok güzel sürdüm. Bir tane de skater atsan evet bu. Bu son. Gayet iyisin sen. Gerçekten muazzamsın, bir çarpan daha. Eline sağlık. Böyle ol canım ye işte benim. 6 spinimiz var şimdi. Kâra da geçirdi. Daha iyilerini de yapabilir. Zorladığımıza değiyor ya. Vallahi değiyor oyun. Haydi haydi dede. Dede. Yüzük. Yüzük geldi güzel de yüksek çarpan yok mu ya? Bir daha uzatsaydık ya. <laughs> Görseydim erkeği. 37 5 spin. İyi gidiyoruz he. Bozmazsa. Evet güzel. Yüzük in. Yüzük in. Çok güzel lan ananıyım. Sarı mavi alayı gelir. Ekran çok temizdi. Anasını satayım. Niye kesiyorsun ya? 2 spin. Vallahi çok temizdi. Son var mı? Bu taç bir gelmedi ya. Ona yanıyorum. Total 256 bin kârdayız ama yok yetmez. 150 alacağım. Daha da riske atacağım, üstüne gideceğim.
Bir maksımız yok mu be? Yüksek çarpanımız ya da. Allah aldı 19 güzel. İşte böyle çarpanlar lazım kral bize. Böyle çarpanları atıyorsun. Adam akıllı sürüyorsun, içinden geçiyoruz. Vallahi muazzamsın. Eline sağlık. Çarpan çok iyi. Çarpan çok iyi. Tam yerinde arttırmışım. Muazzamsın. Çarpana bak 42. Tık 160, daha 11 spin var. Sakın bozma. Daha şimdiden kârdayız zaten. Eline sağlık, mor indi. Mor mavi, mor mavi. Ananı yiyeyim. Yap bunu işte, yap yap yap. 26 10 spin. Hadi. Ah sürseydik ya be. İyi bir sürüş lazım bu kardeşine. Bu ekranlar zor gelir, bir daha gelmez, hadi. Yapma. Hazır yakalamışken daha iyi kâra geçirebilirsin dede bizi be. Son iki. Son. Lan keşke sonda bir şeyler yapsan. Yapsana sürebildiğin kadar. Yüzük. Devam. Devam oğlum. Yeşil. Ananı yiyeyim. Biraz da sürsen çok iyi olacaktı ama kötü değil. Aferin. 193 de buradan gayet iyi kar. Gayet iyi kar. Kasa iki katına çıktı. Şimdi baba. Veren yerden çıkar mıyım ben? <laughs> No, hayır gel. Gel sen de gelmesen de seviyorum deyip hep gitsen de son bir kez olsa da özledim de anneni yerim senin ben de. <laughs> Şimdi bebeğim iyi çarpanlar hazır geliyordu. Aynı şekil yap hareketini yine, olur mu? Bir de şöyle kırmızı 100 falan gelse anasını satayım var ya, ortalığı yıkacağız. Vallahi yıkacağız. Olabilir, neden olmasın? İkiler olmuyor, yakışmıyor. Yüksek lazım. 5 ne ananı? 7, 9. 10 spin fena değil, fena değil, iş yapabiliriz. Tamam, düzgün sürüş yaparsa okeyim ben. Burası zarar yazmaz diye düşünüyorum. Kötü değil, çarpanlar taç. Ay sokayım. Gelmedi. Şu taç gelmiyor ya. Bir taçı yakalasak üstüne çarpan çok rahatlatacağız da. Onu yapamıyoruz. Vallahi iki spin kaldı, iyi gitmiyor bu el. Ay taçına. Tamam, sıkıntı yok kankam. Bu zararı yazdıysan 175 üstüne gelirim. Dede elin kalksa adam akıllı da şöyle 50, 100, 1000 anasını satayım. Bir yakalasak olmuyor mu? Bize gelmez mi? Hiç mi olmaz işimiz ya? İyi ekran.
Ama 5 bir çarpan da atabilir mi? Yok. 10 spin 5 çarpan. Çarpan kötü kanka. Çok iyi sürmesi lazım ya da bir yerde iyi çarpan atıp devam etmesi lazım. Öyle söyleyeyim. Yapma be. İyi ekranlar kaçıyor sarı. Devam, mavi indi. Mor iner mi? Şimdi kanka çarpan 7000 katı var. Evet. Olur, daha yüksek. Ananı yiyeyim, ekrana bak. Of. Mavi yeşil. Mavi yeşil. Şimdi bir çarpan daha. Allah aşkına yeşil de indi. Lütfen at. 15.000 katı var. Ulan bir de koysa 50-100. Yalnız çok iyi ha. Son anda toparladık. 210, daha 7 spin var. Sakın bozma. Sakın bozma, iyiyiz. Yap hareketini dedem. Mavi iner, mor inebilir. Yeşil geldi bak. Şimdi kanka çarpan gelsin mi? Gelseydi iyiydi. İyi bir kar lazım. Vallahi son. Mavi gelirse sarı ile birlikte çarpan inebilirdi ama yok. Hoş değil, 200.000 kanka. Daha üstüne geleceğiz. Zorlayacağım zorlayabildiğim kadar. Hadi dede. Olacak be. Ikınması lazım sanki birazcık. 2 ne? 2 olmaz. 2 olmaz bebeğim. Bak buraya at yüksek bir çarpan. 5, 7 total, 7 spin. 7 çarpan 7 iyi değil. İyi değil. 20-20 olsak iyiydi. Artı 5 çarpan. Artı 5 versene. Artı 5 de ver kanka bari. Ya da bir yüksek çarpan daha at. İkisinden birini yap. Gözünü seveyim. Ya dede ananı yiyeyim senin be. Vallahi yiyeyim artık. 5 spin kaldı. İyi de. Sarı da geldi. Kum saati bir anda belki her yer. Her yanım kan. Yok mu bir sesimi duyan? Omzumda bu yükü taşıyan. Devam et. Yüzük insin artık. Yapma be. 2 spin kaldı. 33, 2 spin. Bebeğim zarar yazma. Bir anda artıya geçir ya. Ya da paramızı çıkar son. Aga hiç iyi değil. 225.000. Geleceğiz. Bozmak istemiyorum, gel. Vallahi gerek yok.
Şu taç bir kere gelse ardına böyle yüksek çarpan koysa fena içinden geçeceğiz de. Onu yapamıyoruz ya. Zorluyor. Allah 12 gitti. Gitti 12. Vallahi gitti. Şimdi de hiçbir şey göstermiyor. Nasıl hareketler? Çok kötü 3. 3. Of, şu çarpan niye bu kadar kötü ya? 6 spin kaldı bebeğim. Sür. Çok kötü. 5 spin 5 çarpan, kafayı yiyeceğim. Sür lan. Sür. İyi burası. Devam et. Şimdi sarı kırmızı mavi. Devam. Taç bile inebilir belki. Bir kere de gelse şu taç, anasını yediğimin taçı. Gelmiyor aga. Buradan 57 4 spin. Hadi hadi hadi. Zarar yazma. Ekran çok iyi lan. 9000 katı. Bakayım. 2'yi koy geç işte be. 2'yi koy geç oraya be kardeşim. Vallahi nasıl rahatlatacaksın ama işte. Yapamıyorsun. El mahkum, el mahkum gel 250 bin. Max'tan koyacağız. Haydi. 5 güzel bak iyi. Aferin, yeşiller geldi. Çarpanı yükselt. Yükselt şu çarpanı bir de rahatlat beni artık. Taç geldi 32 bin katı. İşte istediğim şeyler bunlar. Allah aşkına şu çarpanı yükselt be. Yükselt şunu, 36 bin katı var. Yazıklar olsun sana. Şuraya atsan. 15-20 atsan bari ya. Üh Allah'ım. Olur 9. Yalnız iyi ha oyun. Şimdi 13 spin para çıktı zaten. İyi bir kar bekliyorum o zaman. Vallahi bekliyorum. 11 çarpan 12 spin. Olacak olacak. Oh. Allah 20 aldı. Güzel. 31 çarpan var. 36. 9 spin. Buradan var ya milyondan aşağı ödememen lazım da inşallah. İnşallah hayaller hayatlar. Göreceğiz. Şimdi yap. Sarı. Sarı kupa. Devam et. Sarı da indi. Yeşil de iniyor. Ananı yiyeyim senin, muazzamsın. Devam, sakın bozma. Eline sağlık, kırmızı da indi. Kırmızı. Ay sokayım, o da gelse ya be. İyisin hoşsun da daha ileri olabilirdi. 217 spin. Devam sakın. Sakın bozma, en az bu kadar daha ödemen lazım. Of çok iyisin be. Mavi indi. Yemin ederim içinden geçtik ya. Mor geliyor. Şimdi kanka sarı kırmızı bir anda yeşil. Her şeyi istiyoruz ama olmadı. Olsun olsun olsun, çok iyi çok iyi. Çarpan çok iyi. 358 6 spin. Devam ki. Bir tane daha böyle ekran yapsa zaten 10 numara. Olayımız biter o zaman. Bitti olayımız. Vallahi bitti olayımız. Fenayız. Yeşil geldi, mor indi. Çarpan muazzam. Ananı yiyeyim be.
Bundan sonra dededeyiz aga. Mor. Oh, biraz daha sürsek. Biraz daha sürsek 61 404 bin 5 speed. Gel. Gel dede gel. Öyle yok. Daha iyisi lazım. Vermedin vermedin, nasıl veriyorsun ama? Üstüne gelmek önemli demek ki. Herkesin bir sınırı var. 80'de buradan daha 3 spin var. Bozma. Sakın. İçinden geçtik. Mor indi. Şimdi kanka sarı yeşil çarpan. Yüzük de gelebilir. At şu çarpanı bari. Lan çarpan atla rahatlat lütfen. 9000 katı var bak. Kum saatine sokayım. İyi. Tamam, mavi indi, mor iner. Devam, aferin lan sana. Yüzük bir anda her yer. Olur. Olur. 70 çarpan. Buradan da tık 253 son spin. Gel. Ben 1 istedim. 1.600 zaten ödedim buradan. Devam et la. Kupa gelir mi? O da gelseydi var ya, içinden geçmiştik ama çok iyisin. 90 da buradan. Tık. 1 milyon 684 buradan ödedik. Kasamız totalde 2 milyon 173 bin. Kasayı tam olarak 4 katından fazlaya katladık abi. 4 katından fazlaya katladık. Gece de güzel bir yayın yapıp dağıtımlar sağlayacağım. Bilginiz olsun nakit olarak. Kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. See you. <laughs> İçinden geçerim ki ben. Later.